Gücümüzü, enerjimizi ve kendi var olan güçlerimizi bir arada toplayarak tekrar yeniden doğum oluyormuş gibi miladımızın başlamasına yardımcı olalım sevgili dostlar. Çünkü dünkü enerji, bugünkü enerji diye karıştırırsak o enerjilerimizi çok hızlı tüketiriz. Fakat güçlü olalım. Yeni enerjiler, yeni kaynaklar, yeni sistemleri harekete getirelim. Ne dersiniz? Güzel olur değil mi? Bugün yeni bir milat, yeni bir başlangıç, yeni bir sayfayla sizlerleyiz. Ben kendimle, siz kendinizle yepyeni bir sayfayla bütünleştirici enerji sonuna kadar açıldığını hayal edin. Harika bence. Ne diyoruz? Yeni bir sayfa, yeni bir adımlama. Bugün varız. Yarın yeni bir sayfa, yeni bir adımlama. Hep bu şekilde bakarsak işlerimiz daha kolay, daha kolaylaştırıcı ve bilinçaltımız bu düşünceleri alıyor, işlerimizi kolaylaştırıyor, yeni bir sayfa açmamıza yardımcı oluyor, İç huzuru yakalamış oluyoruz. Sevgiyle, sevgide kalın efendim. İç huzurumuz için. Hoşça kalın.